Hasan geliyor.
Ne oldu la? Ne oldu ona ya?
Patladı diyorum ya, ne olacak?
Yakın geldi değil mi?
Otur, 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 otur. İbico karşımızda. İbico karşımızda.
Görüyorum, görüyorum abi.
İbico karşımızda. Bekle, bekle, bekle. Düştü mü?
Benimki düştü.
Burada, burada, burada.
Tamam at.
Atmıyor, çok yakın.
Tamam.
Önümüzde.
Açılsın biraz. Kaybetmeyelim ha. Bak kamışa girer alamayız.
Önümüzde, önümüzde de. Çok yakın, çok yakın. Çok kafasını at. İyi, çok güzel.
Ulan ne güzel oldu be.
Ya güzel oldu da. Hadi.
Ne hadi?
Hadi düşüyor. Şapkaya taktı, şans açıldı.
<laughs>
Ama şapkam kapandı.
Beğenmedin dörtlere gördün mü kardeşim?
Ne?
Beğenmedin dörtlere gördün mü?
4 mü attın sen ona?
4 tabi, bunları atıyorum bak. 4.34.
Emre nasıl vuramadık biz onları ya?
Vurduk oğlum işte.
Kaç tane düştü?
2 tane.
Nerede bir tanesi?
O şeye düştü, suya düştü şu araya.
Valla.
Bu son düşen bir de şuraya düştü biri. Düştü. Emin boş atar mı?
Dedim ya sana kalkar gelir diye buraya.
Kalkar gelirse işte böyle iner. Evet, birinci günden av bitirdik. Gözleme yiyoruz. Çok fazla bir şey yapamadık ama bakalım yarına tekrar bir şansımızı deneyeceğiz. Dostlar herkese rast gelsin. Dostlar bir büyük ördek düşürdüm ama bakalım bulabilecek miyiz? Arkamdan geçti. Son anda fark ettim. Bakalım. Biraz sonra bakarız ona. Sorma garip gönlümü yanıyor.
Güzel bir manke attık. Çok geç fark ettim ya. Güzel geldi ama geç fark ettim. Evet dostlar, Karamık'tayız. Avımızın ikinci günü bugün. Sabah peki yaptık. Devam ediyoruz. Dün çok bir şey yapamamıştık. 3-5 tüfek at. Bugün de aynı. Çok bir hareket yok. Hareket olursa 3-5 tüfek atacağız da zayıf. Yani dün daha iyiydi. Bundan iyiydi dün. Bugün çok fazla bir hareket yok. Biraz daha bekleyeceğiz bakalım, rast gelsin. Hop. Düştü ama uzağa düştü. O da şu araya düştü dostlar. Şuradan kayık geçiyor zaten. Onu da oradan alırız. Güzel bir vuruş oldu. İlk attığım fişek 6 numara 30 gram. İkinci attığım fişek 4 numara 32 gram. Vuramıyoruz mu? Mesela az önce bir tanesi gitti ileri. 300 metre sonra düştü. Yoksa öldürmüyor mu anlamadım ama bu ikinci fişek de güzel düştü. Rast gelsin.